Tek eşliliği tekrar moda haline getirmeliyiz demişsin. Neden?
Evet, çünkü yeni trend ne? Aynı anda 3-5 kişiyle flört etmek. Yok onu yedek yapayım, yok şuna da bir bakayım. Sanki pantolon deniyor. Açık büfe gibi ilişkiler. Gözün doyuyor ama karnın doymuyor. Tükettiğimiz içeriklerin nasıl öyle gitgide süresi kısaldıysa ilişkilenme biçimlerimiz de öyle doyumsuzlaştı bence. Ben de böyle aylak ve uçarı olmayı daha havalı bulurdum ama bugün çapkın arkadaşlarıma baktığımda içi boş bir yalnızlık görüyorum artık. Çünkü onaylanma ihtiyacıyla bir sürü temasta bulunuyorsun. Ama kök salıp aidiyet istencini karşılayamıyorsun. Çok sevdiğim bir söz var. Zenginlik bağırır, servet fısıldar. Tek eşli olmayı böyle bir servete benzetiyorum. Yani sürekli değişen manzaraların heyecanı yerine tek bir manzarada derinleşip oranın güvenini